Bu bölümde görünüş çizimlerinin alınması konusu anlatılacaktır. Bu amaçla SteelPlot modülünden faydalanacağız. Dosya menüsünden SteelPlot komutuyla modüle geçiş yapalım. SteelPlot modülü dosyadan yardım menüsüne kadar IntelliCAD araçları içermekte. SteelPlot menüsüyle özelleşmiş bir 3B ve görünüş çizim oluşturma modülü haline gelmiş durumunda. Öncelikle proje verisi yükle komutuyla sistemimizi tek bir çizim dosyası halinde ve 3 boyutlu olarak çizim ortamına dahil edelim. Burada SteelCAD Connect modülüyle yapılan birleşimleri almak istersek yes, almak istemezsek no seçiyoruz. Burada yes seçelim. Ardından makas düğümleri modülüyle ilgili yaptığımız birleşimleri almak istersek yes, eğer böyle bir birleşim şu an için yoksa no diye seçim yapabiliriz. Yine makas düğümleri modülündeki çalışma düzlemleri bu çizime dahil etmek için yes, etmemek için no seçiyoruz. Tamam diyelim. Sistem karşımıza 3 boyutlu olarak gelmiş bulunmakta. Snap ve gridleri kapatalım. Gizle ve gövdelendir komutlarıyla da sistemimizi 3 boyutlu olarak görebiliriz. Burada yapmış olduğumuz Connect modülüyle birleşimlerde 3B çizime geldiğini görmekteyiz. Halihazırda karşımızda bulunan dosya sistemimizin 3 boyutlu görünüm dosyasıdır. Bu 3 boyutlu çizim dosyasını arzu edersek dosyadan farklı kaydet diyerek masa üstüne veya başka bir klasöre kaydedebiliriz. 3B çizim olarak kaydedelim. SteelPlot modülüyle görünüş çizimlerini almak mümkün. Bu amaçla 3B görünüş ikonlarını kullanarak uygun bir görünüşe öncelikle gelelim. SteelPlot menüsünden düzlem ekle XY plan görünüşü komutunu çalıştırıyoruz. Ardından komut satırında nesneleri seç ifadesi geliyor. Birinci kat planında yer alan elemanlarımızı pencereyle soldan sağa doğru seçimle seçelim.
22 nesne şu an seçilmiş oldu. Enter'a basarak düzlemi eklemiş olduk. Ardından Steel Plot menüsünden yine düzlem ekle XY plan görünüşle ikinci kattaki planda yer alan elemanları seçelim. Üçüncü düzlem olarak düzlem ekle YZ önden görünüş komutuyla çerçevemizi bu şekilde seçelim ve Enter'la sistemimize dahil edelim. Ve son olarak yine Steel Plot menüsünden düzlem ekle XZ önden görünüş komutuyla çerçevemizi bir de ön görünüş olarak alalım. Aksonometrik bir görüntüye geliyoruz. Ardından düzlemleri göster diyoruz. Önceki düzlem komutunu seçiyorum. Birinci düzlemimiz birinci katta yer alan elemanlar, birinci kat planı. İkinci düzlemimiz ikinci kat planı. Üçüncü düzlemimiz yandan görünüş ve dördüncü düzlemimiz de önden görünüş olarak karşımıza geldi. Son olarak düzlem çizimleri oluştur komutunu çalıştırıyorum. Burada yazı başlığı, ölçülendirme ve diğer yazıların yükseklikleri seçilebiliyor. Burada kullanmak istediğimiz yazı yüksekliklerini belirtelim. Son olarak sonuç çizim yerleşimine geçiyorum. Burada pafta düzenlemesi dediğimiz işlemleri yapıyoruz. Birinci düzlemi çizim 1'e yerleştirelim. İkinci düzlemi çizim 4'e yerleştirelim. Üçüncü düzlemi çizim 2'ye yerleştirelim. Ve dördüncü düzlemi de çizim 5'e yerleştirelim. Diğer düzlemler görüldüğü gibi boş, herhangi bir çizim onlarda yok. Tamam diyorum. Çizimler oluşturulmaya başlandı. İşlem bittikten sonra çizimleri açmak ister misiniz diye soruluyor. Y yazıp Enter yapıyoruz. Ve çizimler karşımıza gelmiş bulunmakta. Burada program her bir eleman için kesitin ismi ve çelik sınıfını ve ölçülendirme olarak boyutunu milimetre cinsinden yapmış bulunmakta. Oluşturulan çizimlerde çizim düzenlemeleri yapılabilir.
Örneğin buradaki kolon temel birleşimini çizimde kopyalayalım. Pencere seçimde kopyalanacak nesneler seçiliyor. Kopyala komutuyla baz noktasından kopyalanabilir. Yine benzer şekilde burada kopyalama yapalım. Kopyalanacak nesneler seçildikten sonra sağ klikle kopyala ve baz noktasıyla kopyalama işlemi gerçekleştirilebilir. Çizim düzenlemeleri bittikten sonra çizim yerleşimi taşı komutuyla yapılabilir. Ve çizim dosyadan farklı kaydet komutuyla örneğin masa üstüne planlar olarak kaydedilebilir.